Ki uyanırız misafirde konuşma.
Git. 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 Oh. Oğlum tersten konuşuyor. Erdem tersten. Amin amin. Arkadaşlar Backrooms'a düştüm. Amin Erdem. Aa, yardım edin.
Yok yok, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Bak diyor. O sırada mı? Dikkat edeceğiz. Skibidi tuvalete basalım. Hı. <laughs> Bu ne abi?
Tuvaletleri yapalım beyler.
Hemen abi ben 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 de yapayım abi.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
He, ben anladım. Bazı bazı kapılar kapalı. Buna bakmayın, siz, siz bakın, ben bakmayayım. Lan aa, sneaker point'i buldum lan.
İki tane Bounty, bir tane Snickers.
Sus sus.
Arkasına pusalım.
Adam var. Oğlum görüyor musunuz şunu?
Evet.
Oğlum bu kim, bu kim? Burada bak biri var. Ya ben deliriyorum. Ayranımı çaldı. Lan. Mustafa şuna bak Mustafa.
Bir şey galiba.
Oğlum bu adam kim?
Bro. Ya bu gerçek.
Abi adamın elinde mor bir şey var. Bu adam bu ne?
Lan bir şeyler geliyor.
Oo, bunlar ne? Botalar geliyor. Oğlum bu ne?
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke.